Evet arkadaşlar, videomuzun 3. bölümüne hoş geldiniz. Umarım her zaman söylediğim gibi severek izleyeceğiniz bir video olur inşallah. Şimdi Altınoluk'tan nereye doğru gideceğiz? Akçay'a doğru yolumuz devam ediyor. Akçay'dan da tabii ne tarafa doğru gideceğiz? Oradan da Ayvalık, Ayvalık'tan Cunda Adası, Cunda Adası'ndan ne tarafa? Artık İzmir'e <laughs> doğru, Dikili'ye doğru yolculuğumuz devam edecek. İnşallah kazasız, belasız, şöyle hoş sohbet içinde bir yolculuk olur bizler için diyorum. Hava biraz rüzgarlı, her zaman olduğu gibi. Tabii rüzgardan kastım da saatte 40-45 kilometre esen bir rüzgar var bölgede. Ondan dolayı çoğu videoda böyle ses cızırtısı vesaire sizlere gelebilir ona göre. Ama inşallah keyifli bir video olacağına eminim. Videoyu izlerken bu arada karşımızda enfes Kaz Dağları. <clears throat> Manzara harika. Muhteşem. Oh, mis gibi. Mis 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 mis. Bu arada dikkatimi çekti. Motosikletten kullanırken böyle bir cızırtı geliyor ses kaydında. İnşallah o ses kaydı devamlı olmaz bu arada. Uludağ. Vay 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 vay. Travego'nun duruşuna bakın. Maşallah. Maşallah da böyle olmadı da hiç burada. Bagaj mı indirecek bu acaba? Büyük bir ihtimalle. Tabii biz motosiklet olduğumuz için böyle kenardan kenardan kaçabilme imkanımız var. Evet, şu vizörümüzü de indirelim. Daha sonradan kaptırıp gidelim. Evet, videoları 10'ar dakika 10'ar dakika, işte bilemediniz 12-13 dakika atacağım. Çünkü izlenme oranlarını görüyorum. 3-4 dakika bir izlenme oranı oluyor. Daha sonra insanlar videodan sıkılıyor mu? Yoksa internet paketlerinin azlığından dolayı mı bilmiyorum ama çıkıyorlar internetten. Videolar 3 dakika, 3 dakika 40 saniye civarlarında izleniyor. Onun için böyle 10, 11, 12 dakika tutuyorum videoları. Şu anda bakın daha 3 dakika olmuş yani. İyi yani 3 dakika. Bayağı bir olmuş. Oo. Püfür püfür havada.
Çok güzel oluyor, çok güzel. Motosikletimizi tabii şimdiye kadar 3-4 kere mola verdim. Fazla üzmemek gerekiyor değil mi yani? Üzmemek lazım. Ya artık sezon açıldı. Etraf insan kaynıyor. Bakın araçlar. Eskiden böyle miydi ya? Bir önce çektiğim videolarda buralarda araç bulmak zordu. Şimdi artık yollarda maşallah araçlar baya baya bir gelmiş durumda. Uhu. Rüzgar maşallah var rüzgarın maşallah. Amca ya dibimden geçseydim be dayı be. Daha iyi olmaz mıydı böyle? Ya abi ben 50 kere diyorum şu yolu artık böyle ortalayıp gideceğim. Böyle sağdan sağdan gitmeyeceğim. Geçmek isteyen sol şeride geçsin. Böyle şeridin en sağından gittin mi sıkıştırıyorlar seni. Hadi böyle gideceğim ben. Şu anda 80 kilometre hızla gidiyoruz yani. İyi bir sürat. Benim için. Dur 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 dur. Yani buraların rüzgarından da artık illallah geldi ya. Ulan sağımdan böyle bir gölge gördüm. Allah dedim tır mı üzerime çıkıyor, ne yapıyor? <laughs> Ulan dedim tır mı üzerime çıkıyor, ne yapıyor? Meğersem tırın gölgesi arkadan güneş vuruyor ya. Ay Allah'ım ya, ödüm karıştı ha. Aslında Gömeç'e kadar gitsem mi ya? Akçay'da kalayım diyecektim. Gömeç'e kadar gideyim ya. Rüzgar da uçuracak yani bizi ha.
Haydi güzelim, denize gidelim. Bu sene de bekar gezelim. Bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim. Teyze atlama önüme teyze. Abi ah. Umrunda değil ya. Vallahi umrunda değil. Şöyle elle kolunu sallaya sallaya sanki şeyde İstinye'de Boğaz'da yürüyor teyzem. Bana sor yalnızlığı, yalnızlığını bana sor. Bana sor yalnızlığı, ayrılığını bana sor. Güre'ye doğru yolculuğumuz son hız devam ediyor. Şok şok şok. Zakkum çiçekleri de ne güzel ya açmış. Baba dayı. Pardon teyze. En çok korktuğum şey ya böyle cepten çıkan araçlar var ya. Bakın gördünüz mü? Şey önden geliyor sanki sağdan tır geliyormuş gibi oluyor ya gölge. <laughs> Ulan ne kadar korkak oldum ben ya. Ya tabii etrafta görüyoruz habire kanalizasyon istiyoruz demişler. Vay. Bu iyiydi be. Koca pankart asmışlar yolun ortasına kanalizasyon istiyoruz diye. Güre halkı kanalizasyon istiyor arkadaşlar. Lütfen. Yetkililer duyun sesimizi. Gerçi burası Altınoluk'a bağlı. Kocaman pankart asmışlar yola be. Vay. İyi belediye o pankartı kaldırttırmıyor ha. Bu arada video başlayalı 9 dakika olmuş. Neyse 9 dakika önemli değil. Önemli olan varacağımız yere gitmemizdir. Niyeti bozdum. Altınkum'a gidip Allah motoru nasıl atıyor lan bu rüzgar. Huu! Ulan, ulan oğlum bu motor es deli rüzgar es diye diye estirdik rüzgarı, al sana deli rüzgar. Es rüzgar es. Abi burada da kırmızı ışığın ne işi var be kardeşim be ya.
Kara üzüm habbesi, le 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 canım. Güzel sevmez herkesi, esmer sen güzelsin. Güzel olacaksa nasıldı şarkı unuttum. Le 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 canım. Artık unuttuk şarkıyı. Esmer sen güzelsin. Şu vizörü bir açalım da nefes alalım ya. Kaldı bizim motor böyle be. Yan gayrı. Niye yanmaz ki bu ışık? Denize sıfır kahvaltı. Ege Öğretmenler Aile Çay Bahçesi, Çadır Kamping Karavan. Arkadaşlar hemen reklamını yaparım. 0533 715 24 57. Denize sıfır, Ege Öğretmenler Aile Çay Çadır Kampingi. Güre'nin hemen girişinde. Güzel bir yer, denize sıfır diyor. Altın Körfez sitesinin hemen yanında. İyi reklam yaptık ha. Şok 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 kampanya. Lan iyi ki bu kırmızı şeyi giydik ha. Gocuğu. Gocuk derler. Yoksa donacaktık buralarda. Bu rüzgar iş. Ana rüzgara bak. Ana. Bir yandan da iyi, hava soğutmalı ya motosikletimiz. <laughs> Rüzgar ne kadar eserse motosikletimiz o kadar az ısınır. Ben bu arada deli danalar gibi konuşuyorum ama bizim GoPro inşallah çekiyordur bir şeyler. Yoksa konuştuğumuzda kalacağız. Aa, rüzgara bak lan nasıl sallıyor be. Kara üzüm habbesi, le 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 canım, Altınoluk'tan çıktık gayrisi. Esmer sen güzelsin, uçuyoruz biraz. Allah Allah, motora bak nasıl 8 çiziyor. Lan oğlum bu nedir ya? Allah Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ulan bu Elon Musk var ya, dünyanın şeyiyle uğraştı. Bu deprem yaratıyor, yağmur yağdırıyor, rüzgar estiriyor, kasırga çıkarttırıyor. Oğlum Elon Musk bırak artık şu dünyayla uğraşmayı be kardeşim ya. Bu ne ya? Bu arada sağ şeridi de iyi kapladık ha. Kimseye geçit yok sağ şeritte. Ana 13 dakika oldu. Abo.
Kara Üzüm Habbesi Altes sitesi. Allah Allah. Altes. Aa, dur sinyal verelim. Geç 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 geç. Oğlum. Ya eskiden bir Çeşme'de falan hani yerler vardı böyle sörf yapılacak. Artık buralarda da yapabilirsiniz yani. Aman bu ne? Sörf sezonu açılmıştır. Yolun ortasındaki o neydi be? Onun üzerinden geçseydik var ya taklaya atmıştık ha. Vallahi artık buralarda da Kavaklara 3 kilometre varmış buradan sola dönünce. Burada da artık yani rahatlıkla rüzgar sörfü, ondan sonra bu hani şeylerle falan uçuyorlar. Nedir adı? Ne o? Balon malon. Uuu! Bu dağlardan saldınız mı kendinizi? Allah direkt aşağıdasınız. Yamaç paraşütü. Her şey yapabilirsiniz artık buralarda. Hakikaten bu Kaz Dağları'ndan acaba niye atlamıyorlar yamaç paraşütü ya? Güzel olmaz mı? Olur. Oh, havadar havadar gidiyor ablalar. Çekirdek çitliye çitliye valla. Lan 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 lan. Arkadaşlar Güre'ye geldik. Geldik de nasıl geldiğimizi bir ben bilir bir Allah bilir. Motor 8 çize çize. Arkada kapşon vuruyor, ikide bir şeye takır tukur ses çıkartıyor. Yeşil dalga. Yeşili görmemiz lazım. Anam. Lan motoru zor tutuyorum ya. Bu nedir ya? Altınoluk Güre yolu. Aman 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 istop etme. GoPro bağlı şeye. Şöyle duralım. Ay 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 ay. Yeşil dalga oldu. Mor dalga. Şimdi 250 kilometre. Depo full arkadaşlar. Full değil de 50 kilometre yol yapmıştık. 250 kilometre olduğu zaman bir benzin alacağım bakalım. Full depoyla ne kadar yakacak? Onu bir hesabını yeniden yaparız.
Cenderme gidiyor, cenderme. Cenderme, cenderme. Karşıki dağlar, ıssız kayalar, cenderme, cenderme. Cenderme, cenderme. Kız ben sana öl demedim mi? Karşıki dağlar, ıssız kayalar, cenderme, cenderme. Burada bu arada hız sınırı kaç abi? Ben 80'le gidiyorum. Gerçi arabalar bastığına göre sorun yok demek de bu. Bu çıkar mı kar ama. Kupon emlak gayrimenkul. Ha, kupon. <laughs> Lan oğlum bu nasıl bir iştir ya? Lan bu kadar rüzgarlı olduğunu bilsem ben yola çıkar mıyım ya? İnşallah kamerada ses iyidir. Dur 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 teyze dur dur. Dur aman aman. Aman ablacığım aman. Bu şimdi atlar abi. Bu minibüsçü kardeşimiz atlar. Burada da pide, kebap, mevap her şey var yani ha. Şaka maka. Şuradan sahile girsek mi acaba? Kaz Dağı Müzesi. O ne demek? Abi Güre sahili bu kadar yakın mıydı ya? Ha, bu evlerin arkası hemen sahil. Ve sahile iniş var mı? Şuradan var herhalde. Şuradan bir girelim bakalım ya şu Güre sahiline. Değil mi? Buradan giriş var mı? Araç için yok. İnsan için var. İnsan için nereden? Burada Form Kaz Dağları demiş. O ne demek? Otel. Termal, spa, Venus, Çıtnız. Bu buradan acaba birisi iner mi ya? Dur bir dakika minibüsçü dayı. Allah için dur bir dakika. Dur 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 açma kapıyı aman ha. Şuradan herhalde gidiliyor ha. Şöyle bir gidelim bakalım. Evet. Şu vizörümüzü de açalım. Buradan bir yerlere gidiyor. Burada bir tane aquapark var. Karşıki dağlar, ıssız kayalar, cenderme. Aman şuraya zincir mincir gelmesinler. Bir dakika. Buraya ağaç getiriyorlar. Belediye ağacı attı. Güzel. Burada ne var? Aa, number one. Ana kazlar mazlar var burada. Buraya motosikletle <laughs> giriliyor mu aga? Biz girdik ama.
Büyük bir ihtimalle giriliyor. Kimse laf demediğine göre. Aa, buraya pufudikleri falan koymuşlar. Aa, güzelmiş be. Evet, buradan uçmayacağım, merak etmeyin. Anam, kazlar mazlar var burada. Asortik bir yer ha. Buraya şey kurmuşlar. Güzel. Şuradan devam edelim bakalım. Bir de öteki tarafa gidelim. Buraya mı kursak acaba biz çadırı ya? Güzel bir yere benziyor sanki. Araba girdiğine göre biz de gireriz. <laughs> Allah dedim. Mantık olması gerek değil mi? Tehlikeli yerlerde geziniyoruz. Anam, denize giriyor millet. Ya burada motorlu var, tamam devam et. <laughs> Motorlu kardeşimizi gördük. Güre sahili. Güzelmiş ya burası da. Fena değil yani. Çay bahçeleri var, biçler var. Rüzgar var. En önemlisi. Oo, bu ne lan böyle? Yuh. <laughs> Abo. Mezarlık yapmışlar aga buraya. Neyse ben şuradan kayar şöyle. Bu herhalde arabayı öğrenmeye çalışan bir teyzemiz olsa gerek. Evet. Güre sahilini de ilk defa gördüm ha bu arada. Ben de sizlerle bu solumuzda herhalde bu büyük bir otele benziyor. Ben devam edeyim abi. Ben yoluma devam ederke. Şurada da videoyu sonlandırayım artık. 20 dakika olmuş. Yuh. Ya yüklemesi bir şey değil. Çok internetim yiyor. Evet. Şurada ben şöylecene. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.